Harika. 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 Dışarıda steakhouse'lara o kadar para vermeye son artık. Evde kendin yapacaksın bunu, kendin. Merhabalar ETOBUR ailesi. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bak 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 burada bak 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 geliyor. Hoppa. Bugün sizlerle etin nirvanası olan antrikot yapacağız. Benim böyle iki tane antrikotum var. Bu antrikotların birini ince kesim, birini şöyle iki parmak şeklinde kalın kesim yaptırttım. Birisini az pişmiş yapacağım. Birisi iyi pişmiş olacak. Bu boyutu az pişmiş, çok pişmişini ayarlayacak. Şimdi bunları bir önce ne yapalım? Zeytinyağında bir böyle süzdürelim değil mi? Zeytinyağında süzdürmemizin amacı ne? Zeytinyağını dökmemizin amacı ne buna? Bu zeytinyağı bunun üstünde bir katman oluşturup bu eti koruyacak. Bunu siz evde dinlendirirken de, bir gün önceden dinlendirirken de zeytinyağıyla dinlendirirseniz bu zeytinyağı bunu korur. Hemen bozulmasını önler. Yani koruyucu bir tabaka olur. Biz şu an pişireceğimiz için de zeytinyağı koyuyoruz. Bu da neden biliyor musun? Şimdi bu etleri mühürleyeceğimiz için bunun bu ısı derecesini çoğalttırmak. Hani yağ çabuk yanar ya. O yüzden bunun ısı derecesini arttırmak için böyle her yerini güzelce yayarak zeytinyağını süreceğiz. Birazcık daha dökelim zeytinyağı. Zeytinyağından kaçmayın. Bol kullanın. Yağı ne kadar dökerseniz o kadar sıcaklığı artacak. Bu zaten antrikot olduğu için böyle bak şuralarında yağlı bir ettir zaten. Şimdi bu etlerimize bir de şöyle deniz tuzu dökelim. Bir de şöyle karabiberimiz var bizim. Değirmen karabiberimiz. Bir de şöyle ne var elimizde tabi. Bir sarımsak tozumuz var. Bundan da şöyle üzerine hafif tat versin diye. Bunu arkadaşlar bir gün önceden bekletecekseniz eğer bu eti, bu yavruları bir gün önceden bekletip böyle iyice yumuşacık, bak şu an zaten yumuşak. Yeterince yumuşak şu an. Bu antrikot yumuşaktır yani. Ama bunu siz bir gün önceden bekletip de yapacaksanız eğer tuz kesinlikle atmayın.
Eğer tuz atarsanız et suyunu tuz yüzünden salar. Bu salması demek de bu eti kuru kuru, böyle susuz, nalet bir şekilde yersiniz yani. O yüzden olabildiğince tuzu hemen pişirmeyecekseniz atmamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi bu baharatları attık ya. Şimdi bunları ne yapalım biliyor musunuz mu? Böyle bir okşayalım bunları. Bunları iyice bir yesin böyle. İyice bir yedirelim böyle. Sarımsak tozunu böyle her yerine bir dağıtalım. Tuzu, karabiberi böyle her yerine işlesin. İçine sızsın bunlar, sızsın. Oh, böyle yayalım, evet. Bak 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 bak, bunlar ne oldu bak ya. Ne oldu bunlar ya. Daha şimdiden ye beni diyor bak. Böyle çiğ çiğ göm bunu yani. Bunu pişirmeden de yersin ya. Hani şimdi birazdan pişireceğim bak. Şu birazcık içi böyle pembe kalacak. Şu tamamen pişireceğim. Ama şu pembe kalan tamamen böyle sulu olacak. Göreceksiniz. Şimdi birazcık da bunun üzerine bir kekik atalım. Kekik de böyle hafif tat verir. Bu marinasyon yapıyorken de bu eti kekikle marine etmeyin. Sarımsak, karabiber bununla marine edebilirsiniz. Zeytinyağı, soğan suyu, asitli şeylerle de marine edebilirsiniz. Ama kekiği önceden atmayın. Çünkü bu kekik bunu acıtır. Yani tam pişirmeye yakın atın keki. O zaman o kekiğin acı tadını almazsınız arkadaşlar. Şimdi kekik atalım. Birazcık da üzerine şöyle kekik. Bir de şöyle diğer tarafına kekik. Evet. Bir de şöyle kekikle sevelim bunları. Oh. Bu baharat tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. İster çok atın, ister az atın. Bu sizin damak tadınıza bağlı bir şey. Yani ne atacağınız sizi ilgilendirir. İster bunun üzerine acı atın, ister toz biber atın. Ama ben sade, böyle az baharatlı etin tadını ararak böyle alarak yemek istiyorum. Şu an bu benim için yeterli. Şimdi hadi pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi pişirmeye geldik. Benim böyle bir döküm tavam var. Bu döküm tavayı ben bir 5 dakikadır bu eti harmanladığım andan beridir ocağa koydum böyle. Bunu hafif hafif böyle ısıttım. Şu an bunun sıcaklığını ayarlamada elinizi şöyle koyduğunuzda 1, 2, 3, 4, 5 dediğinizde eliniz yanıyorsa eğer bu tava ısınmış demektir. Ve böyle hafif hafif dumanlarında çıktığını görün arkadaşlar. Şimdi neye geldik o zaman? O etin bu cosla, bu cos edişiyle buluşmaya geldik. İyi dinle ETOBUR ailesi. Bak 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 bak. Oo. Sesi duydun değil mi? Sesi duydun.
Of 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 of. Bunlar ne böyle ne? Bunlar ne böyle? Birazcık da şöyle üzerlerine bastırıyorum arkadaşlar. İzler tamamen belli olsun diye. 3 dakika bir tarafını, 3 dakika bir tarafını pişireceğim ben. Orta az pişmiş seviyorum. Dediğim gibi içi biraz böyle pembe olacak. Zaten birisi daha ince. İnce olan içi daha iyi pişer. Kalın olan birazcık daha pembe kalır. Bu tam benim istediğim et. Zaten şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık. Bu cos seslerini duyuyoruz değil mi arkadaşlar? Şu dumanı göreceksin bunda ya. Bu dumanı göreceksin bunda. Bak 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 bak. Of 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 of. Şu an öyle bir koku gelmeye başladı ki arkadaşlar. Bu kekiğin, sarımsağın kokusu böyle buram buram ağzıma, burnuma gelmeye başladı. Yani şu an var ya ağzımın suyu aktı arkadaşlar, öyle diyeyim size. Bak arkadaşlar, şuradaki detayı görebiliyor musunuz? Bak şuradaki. Bak. Bu ne biliyor musun? Bu etler alttan sıcağı yedikçe ne oluyor? Su kaçacak yer arıyor. Şu an et suyu, etin kendi suyu kaçacak yer arıyor, tamam mı? Şu an yukarı doğru çıkmaya başladı. Biz şu an bu kıvamdayken ters çevirip öbür tarafından da mühürleyelim ki etimizin su kaybetmesini engelleyelim. Hadi bakalım. Zaten bu et bak piştiyse böyle kendini zaten salar. Direkt salar. Yapışma olmaz. Bak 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 bak, şunu görüyorsun değil mi şekilleri? Bak bak, kendini salar. Direkt saldı. Bu abi diyor ben piştim diyor. Ben piştim. Beni döndür artık diyor ya. Of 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 of. Şu ses var ya. Bu ses. Bu ses var ya. Başka bir şey anlatamıyorum ya. Şu an kelimeler kifayetsiz kalıyor arkadaşlar. Bu ses benim en çok sevdiğim seslerden biri. Cozur cozur. Bu tarafından da birazcık bastırıyorum böyle. Şeklini alsın diye. Şimdi buna bir kat daha nirvana yapalım mı? İyi bak. Ne bu arkadaşlar? Bu tereyağı. Şu an bu et o ateşte ne oldu? Diyor ki yanıyorum abi ben diyor. Ben çölün ortasındayım. Şu an ben yanıyorum. Ben su istiyorum diyor ya. Biz de o suyu neyle veriyoruz? Tereyağıyla. Tereyağıyla verip bunu, bu tereyağını iyice merkezine kitlemesini sağlıyoruz arkadaşlar. İyice merkezine kitleteceğiz şimdi bu tereyağını.
Bak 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 bak. Of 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 of. Şu an var ya, tereyağı direkt içine çekmeye başladı bile et ya. Direkt içine çekti tereyağını. Bu iki kat lezzet demektir, anladın mı? Zaten bu antrikotumuz bizim yağlı. Bir de biz üstüne tereyağı yaptık. Şu an bu et çıldırıyor, çıldırıyor. Bir de böyle tarafını çevirelim. Tam güzel bir kare şekil verelim bir de etimize. Şimdi bu etleri alacağımız tahtayı da önceden şöyle bunun üzerine birazcık koyup böyle ısıtalım ki. Şimdi et sıcak ortamdan soğuk ortama geldiğinde suyunu bir anda salmasın. Böyle gevşemesin yani, anladın mı? O suyu abi ben soğuğa geldim salıvereyim o suyu mu demesin. Anladınız mı? Isıtalım bu tablayı. Sıcaktan sıcağa geçtikten sonra o et hala böyle diriliğini tutsun. O merkezine kitlesin o suyu. Şimdi benim tablam ısındı arkadaşlar. Etlerimi artık servis için alıyorum. Bunu pişiriyorken de kesinlikle ateşini kısma yok. Sürekli yüksek ateşte şu şekilde sulu sulu bir ete sahip olacağız. Hadi tadıma geçelim. Şimdi sıra geldi arkadaşlar tadımımıza. Öncelikle şu ince olan var ya. Hani dediğim bu iyi pişmiş olan, ince olup da iyi pişen. Önce onun tadına bakalım isterseniz. Sonra şu içi pembe olup az pişenin tadına bakarız. O zaman önce şununla başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu tam pişmiş. Gördüğünüz gibi pembelik yok. Şöyle su miktarına bakalım isterseniz. Yine sulu ama birazdan göreceğiniz kadar sulu değil arkadaşlar. O zaman bunun tadına bakıyorum. Arkadaşlar ben kelime bulamıyorum ya. Yani harika. Harika, harika. Dışarıda steakhouse'lara o kadar para vermeye son artık. Evde kendin yapacaksın bunu, kendin. Bir gün akşam böyle hanımına sürpriz olarak güzel bir sunumla bunu evde kendin yapacaksın. Şimdi bir de şu benim o bayılarak yediğim az pişmişin tadına bakmaya geldi. Şöyle kalın olan tarafından almak istiyorum. Bu içinin pembeliğini size göstermek için.
Şöyle ortasından, şöyle ortasından keselim. O pembeliği görün arkadaşlar. Bak, hazır mısın? Bak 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 bak. Bu az pişmiş oluyor arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim et stili. İyi bak şimdi suya. Suya bak şimdi. Bak bak. Bak damlıyor, bak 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 bak. Bu çıkan kan değil. Bunu kan diyen arkadaşlar var. Ama bunu istedikleri kadar araştırsınlar. Bu etin kendi suyudur arkadaşlar. O zaman bunun da tadına bakıyorum. Hani demiştim ya. Şu ince olan az pişmiş, çok pişmiş olan. Şu az pişmiş olan. Bu var ya, ağızda kaybolup gidiyor. Az pişmiş. Ama bu birazcık sertliği ağzına geliyor. Ama yine tad olarak tat aynı. Tatta bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi yumuşaklık olarak bu buna göre daha yumuşak arkadaşlar. Evde denemeyi unutmayın. Şimdi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tam şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler.